Arkadaşlar merhaba. Kışın ortası da olsa bir motor temizliği yapalım dedik. Amatörce de olsa e, bu kadar temizlik bizi bu kışı çıkartır, yeterli. E, kullandığım malzeme ne? Kullandığım malzeme çok basit. Bir şişe cam sil ve gerisi bezle silmek. Biraz beklettim. Sıktıktan sonra, ondan sonra e, bekledikten sonra da birazcık açtım. E, daha sonra bezle sildim. Ve gördüğünüz gibi bu şekilde geldi arkadaşlar. Yani para verip de yaptırılır mı? Elbette yaptırılır. O arkadaşların da bu işle para kazancı var. Ama e, evde can sıkıntısıyla uğraşmak bir şey isterseniz eğer aracınıza bu şekilde bir temizlik kabasını da almak da olsa yapılabilir. Dediğim gibi sadece cam sil ve bez yardımıyla bu şekilde bir temizlik olmuş oldu. Önce bir tabii e, üzerindeki tozları atmak için e, kompresörüm var benim şurada. Bu kompresörle <clears throat> havayı bastım. Yet-, olabildiğince üzerindeki tozları attım. Daha sonra cam sili sıkıp bir müddet bekleyip üzerini sildim arkadaşlar. Tertemiz oldu. Bizi bu kış çıkartır bu. Yazın zaten e, yazlık bakımımızı yaptıracağız. E, iç dış temizlik yaptırıyoruz. Şimdilik böyle. Hoşça kalın.